Bugün sizlerle birlikte yine tabii ki yine mini game'lerimize bakıyoruz. Yeni mini game'ler yaptık. Evet, neydi? Bunun amacı ne yani? Ne alıyoruz?
Ama hiç alakası yok. Şimdi arkadaşlar siz yine tabii ki Dynamite alıyorsunuz. Ben Brock'umu alıyorum.
Kanka ama Dynamite'lara çok az alan yapmışsın ki.
Ne? Yok, fazla yaptım.
Neyse hadi hazır deyin. Hazır verin.
Verdik.
Aksesuarları filan ayarlamıyorum.
Bunları kim alıyor? Bunları kim alıyor?
Ben alıyorum.
Tamam. Dur yardım edelim biz sana.
Durun kanka siz.
Allah, bir tane aldım.
Kanka olsun. O şey değil, sevaptır.
Allah, ben de aldım.
Kanka sevaptır, boş ver.
Aa kanka. Şey yapmış ya.
La vurma.
Uras sen göndermişsin şeyleri. Şimdi videoyu BS Taktik adlı videoyu göndermişsin. Şimdi fark ettim. Abi onu da ben alayım lan. Gözümde kaldı. Ben aldım.
Geç lan. Oğlum buraya ben geçiyorum lan.
Geçiyor.
La biz nasıl yapalım?
Allah! Aldı beni ya.
Amber seni öldürebiliyor muyum?
Kazandın. Çık.
Ben mi kazandım?
Evet.
Allah!
Tamam hadi abi.
Gel lan buraya, şov yapma.
Gidin gaza gidin.
Ben şovcuyum.
Abi neyse tamam hadi. Emre.
Ben şov Şimdi diğer haritamı açıyorum.
Tamam. Aa, map'in mi vardı? Dur. Katılma isteği gönderdim map'in varsa.
Kanka ben yapsam şimdi.
Daha var, daha var.
Bu ne kanka?
Oo, güzel mi?
Anlamadım.
Bunda ne alıyoruz?
Kanka fark etmez.
Ya her türlü yeneceğim diyorsun.
Yani.
He, fark etmez ha.
Bunda amaç ne? Amaç ne?
VS atmak.
Tamam. Bu ama mini games'ten çıkıyor ya.
Bana ne?
Benimki de aslında mini game değil lan.
Neyse hadi bakalım.
Benimki daha çok challenge.
Ben bir şuraya
Ya Uras aldı ya. Kendi yüklerini aldı.
Lan ben burada Allah oradan giriş var mıydı? Boşa mı geldim ben?
Sen şimdi <laughs> yemedin mi?
Allah Allah Allah.
Hadi gel kanka. Gel kanka alayım seni.
Lan sen ne aldın?
Kanka.
Bus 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 kanka, çok güzel bir yerde pusuyor.
Kanka ben Gale aldım.
Gale aldım biraz. Tamam abi, ben bir şey söylemiyorum ki.
Kanka yerini söylesene. Şaka şaka.
Bakın.
Zıpla, onun yerine gidiyorsun. Zıplarsan onun yerine gitmiş olursun.
Allahu Ekber. Amber.
O be, neden oraya zıpladın? Ya abi hadi.
Kanka Amber'i bulamıyorum ki.
Orada değilim işte oğlum, ne yapıyorsun?
<laughs> Yo, ben gaza girip öleceğim.
Ulti at abi, zaten ölecek.
Bir
Kanka kimin?
Benim.
Kanka bir tane daha var, daha var, daha var.
Bana gelin.
Kanka.
Var oğlum, var, daha var ya.
Ya kanka bunlar mini game'den çıkıyor ama ya mini game diyor.
Benimki de aslında mini game değil.
Tamam o zaman bunu yapalım. Bu. Gelin oğlum.
Yok kanka, benimki mini game. Amacını şimdi buldum. Amacını şimdi buldum.
Kanka katılıyorum sana. Ya kanka bak bunlar mini game değil. Bunlar maç.
Kanka ilk önce hayır abi gel gel.
O zaman kanka ama bu mini game. Bunun amacı var, bunun amacı var, mini game amacı var bunun.
Hayır abi, benimki de bak. Şimdi uydurdum ama. İşte yine ortada Dynamite var.
Kanka var, bunun amacı var. Bu zorluk şeyi.
Tamam hadi.
Gelsene de.
Amber nerede? Heh, evet.
Katıldım. Kanka.
Kanka Baba Pro'yu da çağıralım. Bir dakika. Kanka. Ya Mete, sen Baba Pro ile arkadaş mısın?
Hayır.
Ya kanka hadi.
Neden ben peki?
Tamam kanka bak bunun amacı ne söyleyeyim ya. Böyle ya bir dakika sen de şeyden ol. Bundan ol. Ben yapayım ya.
Ben ne olacağım?
Kanka hadi ready.
Hızlı bir şey ol kanka.
Hızlı bir şey yok.
Bak bundaki şey ne söyleyeyim mi?
Hızlı bir şey.
Böyle ölüyorsun ya buradan hem atamıyorsun hem böyle bir de şey var. Burada şeyli atmak zorundasın. Neydi? Hareketli atmak zorundasın.
O ne la?
Ama doğru atamıyorsun.
Hello.
Doğru ya.
Hello again.
Hareketli atacaksınız. Hareketli Hareketli.
Aa, iyi iyi, ben burada doğdum.
Hareket, hayır, sayılmıyor ki bu gol.
Oğlum, hareketli gol ne?
Oğlum, hareketli daha.
La hareketli gol ne?
Yani trick shot.
La o nasıl şey öyle ya?
Duvardan sektirip atmak yani.
Tamam, hadi diğer mini game'lere geçelim.
Yapamadınız ya.
Ben yaptım.
Uras yanlış attı.
Bunun aksesuarı ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ha.
Ultimi daha hızlı oldu.
Ha.
%700.
Kanka, bana versen topu.
Al kanka, al al al. Dur, ben atacağım lan. Hayır.
Kanka sen atıyorduk kanka. Aa!
Ya durun, trick shot'la atacaktık değil mi ya?
Ya oğlum bak, sayılmıyor bunlar.
Oğlum ama bir trick shot daha atarsak kazanıyoruz ha.
Bak Allah. Trick shot atacaktım. Yani benim bir ultim de olsun da şöyle ultiyle trick shot atalım.
Ultim var zaten. Oğlum.
Kazandık kanka.
Kanka, tekrar oynayacağız. Trick shot atın. Trick shot.
La kanka, iki tane trick shot gol attık. Kazanmış oluyoruz. Kanka hadi.
Tamam tamam, çıkın. Hadi kimin haritası bize kadar.
Benimkine mi?
Aynen.
Davet et beni. Davet et beni.
Oha, herkes oyunda lan.
Davet et beni.
Dur, seçeyim bir haritayı.
Ben 74 YT.
Kanka, bunda da kalır da.
Kanka ne alıyoruz şimdi?
Ya savaşıyoruz işte.
<laughs>
Ama orta ama
Kanka botları kapa, botları kapa.
ha, doğru, unuttum bak. Kanka.
Kapasana.
Hadi hazır verin hadi bu.
Kanka kapa.
Diğer botları. Hadi.
Kanka bak, ultimiz falan duvarları kırsa iyi olur yani.
Tamam, benim kırıyor.
Ben zıplayacağım kanka duvardan.
Oğlum neden? Benim abi, benimki gitti ya.
Allahu Ekber.
Kanka, ben Dynamite aldım, ben burada takılırım.
Allah. Oğlum sen nasıl bana geldin?
Kanka, ben burada oynayacağım ya. Aa, burada yük var.
Gaz darlayacak yalnız.
Hop, ben bu yükü alayım. Hop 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 hop. Kanka Ortada işte Dynamite var.
Ben zıplıyorum, ben Dynamite
Vurmuşsa. Aa, oraya TSK. TSK kanka vursana bana. Vurmaya çalış bana. TSK tekrar vur. TSK tekrar vur. TSK.
TŞK! TŞK'ymiş. Ne TŞK'si oğlum?
Kanka herkes Dynamite alsın lan. Dynamite'la savaşacağız.
Kanka biz zaten Dynamite.
Kanka biz zaten Dynamite kız.
Bir dakika bakın. İlk önce herkes bir vurmasın. Mete orada herkes ortaya bir ışınlansın ışınlanma şeyiyle.
Nasıl oldum kardeşim helal. Kanka ben zaten ortadayım. Ha.
Ya Mete.
Gittim ben. Geri gittim. Oğlum bu nasıl bir harita lan?
Kanka bir dakika. Oğlum gelsenize buraya.
Kanka dur, portala gidiyorum.
Abi kesmeyeceğim beni. Ya.
Neden kesmeyeyim?
Kanka ben bir gidip geleyim.
Oğlum çocuk hesaplaşma kurmuş, kesmeyeceğim beni diyor.
Bekle.
<laughs>
Ne?
Hesaplaşma kurduysan keseceksin kardeşim.
Kanka neredesin? Gel kanka şuraya.
Buradayım kardeşim.
Selamun aleyküm.
Bende o yok mu? He? Bende o yok.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Hoyela bohaya.
Boşa gitti.
Aynen kanka boşa gitti.
Ulan tasarruf şey çıktı.
Boşa gitti.
Oğlum tasarruf şey çıktı ya.
Adam he.
Vela ho vela ho kazandım vela ho. Tamam, diğer mini game'iniz var mı başka?
Ne?
Başka mini game var mı?
Abi bak ben de bak bu nasıl mini game? Ortaya geliyorsun. Dynamite'ları kesmeye çalışıyorsun.
Kanka al beni bir bakayım.
Tamam.
O map'i oynamış olabiliriz.
Kanka az önce oynadığımız map işte.
Aynen.
İşte bu zaten o.
Hadi çık çık.
Kanka tamam hadi çıkalım başka.
Çık kanka başkası yok.
Benim map'e gelin, benim map'e.
Tamam.
Çıkarsınız davet edeceğim.
Davet et bizi.
Dur map'imi seçeyim be.
Katıl.
Bu değil bir kanka bu map'ten sonra biz dışarıya çıkalım.
Aynen.
Annem izin vermiyor kanka, çıkamayacağız.
Flash. Bu ne? Oğlum bu ne biçim harita lan?
Kanka diğer
Oğlum mavi tarafta olursam ama ben ortaya gidemiyorum. Çok mantıksız.
gidebiliyorsun.
Hazır verin hadi.
Nasıl?
Zıplatma.
He doğru. Dynamite'la zıplıyorsun şeyiyle. Oyun başlatılamıyor. Aynı savaşçıdan birden fazla olamaz.
Ha.
Vuramazsan değiştir.
Sen Brock alsana kanka.
Başka bir şey.
Bomba şeyini al bir de.
Aa, Edgar, Edgar, Edgar. O da zıplıyor.
Yok, bomba al.
Kanka Brock da zıplıyor, Brock da.
Kanka ama Edgar işte blok kırmıyor. Ama karşı tarafın... Ana durun. Ya durun. Bir map'e bir şey yapacağım. Bir dakika. Bir dakika.
Ben de kendi map'imde bir tane yanlışlık yapmışım, onu düzelteceğim.
Ben de yeni map kuracağım.
Tamam, benim map işi bitti.
Bir dakika, ben yeni map kuruyorum.
Ha, neyse tamam dur.
Ya kanka sonra kurarsın işte.
Kanka tamam, sonra düzeltelim, geldim geldim.
Tamam kanka, hemen kanka çok az sürecek.
Ay davet et dedim.
Çok az sürecek.
Dostluk maçı kurdum.
Kime gideceğiz? Kime gideceğiz?
Bana.
Oğlum bu ada işgali.
Ya bir dur be. Ya Amber hadi ya bak biz sensiz oynuyoruz vallahi kardeşim ya.
Oğlum ben
Kabul et hadi. Arkadaşlık isteği atın. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Ayrı ayrı.
Ay ay. Bir dakika, map'i seçiyorum, map'i seçiyorum.
Team seçin.
Hadi ya Musti hadi ya. Aa dur, Amber'miş bu.
Bir dakika, ben seçiyorum karakter.
Tamam. Bir de diğerini alsana. Alevi alma, diğerini al.
bunu zıplaması lazım yani.
Kanka diğerini al, diğerini al. Diğer yıldız gücü.
Ne tamam. Aa evet pardon, diğer bir gücü olması lazım, doğru.
Bir hasar vuranı mı aldı ilk başta? Benim yanımda bot var.
Abi botta Gale var lan. Hop zıpla.
Sen de şey
Hop sen öl. Allah ölemedi. Abi ben ama sadece bir kere zıplayabiliyorum.
öldürsene oğlum şunu.
Daha zıplayamıyorum abi.
Aa.
Allah dur.
Neyse sen bizim tarafı koru bari.
Hadi
Bir kuleniz gitti kankiler. Kırmızı tarafın bir kulesi gitti.
Sizin de orta kuleniz gitti.
abi nasıl? Abi bir dakika.
Kanka sen de uç.
Bye. Bye.
Oha bot bir bayağı iyi oynamıyor.
Sizin de orta kule gitti.
Bir dakika, sizin kaybetmiş olmanız lazım.
Nasıl yani?
Hayır ama Proman sen kaybettin.
Nasıl kanka?
Kaybettiniz. Clash of Clans'ta ilk orta kulesi yıkılan kaybediyordu.
Bir de o Clash Royale, bir de ben öyle yapmadım.
Ben
Kendi kulemizi yıktım.
Nasıl yaptın?
Çünkü biz kazandık zaten kanka.
Helal.
Allah.
Olsun. Ben gerçek kazanan olacağım.
Olmayacaksın.
Oğlum ben daha uçamıyorum. Ağla kudur. Ben Mete gel.
Ağla kudur, ağla kudur ne la? La ulti boşa gitti, ağla kudur.
Oğlum siz neden birbirinize ağla kudur diyorsunuz?
Uy.
Çünkü çok komik lan.
Ağlayın kudurun.
Ağla kudur.
Ya Mete buraya gel.
Ağla kudur tabii.
Seni keseceğim Mete.
Kanka oğlum bu bana gülerek atıyor.
Ya Mete kazandı ya. Ya Promen ne yapıyor?
Biz kazandık.
İyi misin?
Kanka biz kazandık ki.
Botla ben kazandım, hadi bakayım.
Kanka biz kazandık ama.
Ben kazandım bak.
Kanka biz kazandık biz.
Bu ne lan?
GG ne lan?
Dümdüz harita bu.
Kanka herkes şimdi şey alıyor.
Ne?
Keskin nişancı falan.
Tamam.
Keskin nişancı almazsanız zaman saymam. Yanında sharpshooter.
Bak Bro keskin nişancı.
Kanka şey geldi Baba Pro.
Bro kes...
Aa kitle.
GG gel ya.
At.
Ya abi ben diğer hesabımdan girip Piper almak istiyorum belki.
Bir şey olmaz.
Olur mu?
Bana ne?
Tamam ben gidip diğer hesaptan da.
Hayır hayır hayır. Hesap değiştirmek yok kanka. Brock falan alın. Yanında sharpshooter yazanları alacaksınız he.
Ne?
Yanında keskin nişancı yazanları alacaksınız.
Yakışıklı nişancı. Tamam, ben de keskin nişancı yazıyor Brock'ta.
Tamam.
Hadi Musti ya.
Tamam dur dur.
Ya bir tane keskin nişancı seçmek ne kadar zor ya.
Oğlum. <clears throat> Al. Sen, kim Colt seçti, kim Piper seçti? Ah. Oğlum Dynamike almış bir kişi. Kim Dynamike aldı? He, şeymiş Dynamike.
Botları açık unuttum. Yo.
Allah Allah. Dur güdümlü mermiyle ben bunu keserim.
Kanka bende de o oyun, bende de o aksesuar var.
Allah Allah. Oh tamam.
Gelin bakalım sizi bir alayım ben.
Abi boşa gitti. Gittim ya.
Alayım senin aklını.
Dur izleyeyim. Burası izleyeceğim ama. Ay Uras demiş.
Herhalde Piper alacağım yani. Ben de gidip Piper alacağım şimdi.
Hayır, hesap değiştirmek yok kanka.
Attı.
Zevkliymiş lan bu. Bundan bir el daha atalım.
Bu eğlenceli.
Sarıyor sarıyor.
O hiçbir şey yapmamış yalnız, fark ettin mi?
Evet. Kutu bile koymadım. MK74.
MKD. Allah. Hayır. Bir dakika, benimki yetişmiyorsa seninki de yetişmiyor. Zor.
Allah. Tren yapalım isterseniz.
<laughs> Yapalım. Mete sen Promini kes, ben seni zaten kesemem.
Mete birlik olalım.
Allahu Ekber Allah.
<laughs> Beni kesti birlik olalım diyerek.
Ben bekliyorum buradan.
Kanka ben bakacağım nerede diye.
Kanka söyle.
Allah gördü zaten. Gördü gördü.
Görmedim.
Nasıl?
Aa, oradamışsın.
O, abi ya benim.
Kanka yanında işte oğlum, yanında.
Abi dur ya abi, haksızlık var, dur. Abi dur.
<laughs> Ne durayım la? Ne durayım oğlum, öldürüyorsun.
Haksızlık var.
Musti kaldırsan alırsın oğlum ya. Kanka.
İçinden geçti çocuk.
Zafer bak, Musti bak.
Bastım oğlum. Kanka benim telefonda bir sıkıntı var.
Benim sayemde kazandın lan.
Baga girdi. Baga girmesine rağmen aldım.
Musti neden çıktın?
Neyse biz gidelim Mete ya.
Kanka annem izin vermiyor. Bu saatte dışarıya mı çıkılır diyor.
He. Dörtte çıksaydık keşke.
Hadi hadi hazır verin.
Yine mi bunu oynuyoruz?
Kanka çok sarıyor ama ya.
Bu savaşçıymış. Abi keskin nişancı yok ki oyunda. Aa, bu da keskin nişancı. Okey, ben bunu.
Brock değil mi? Kanka herkes Brock alıyor. Herkes Brock alıyor.
Bu keskin nişancı değil.
Herkes Brock alıyor.
Herkes Brock alıyor dedi.
Neden?
Ya canım öyle istiyor.
Hayır abi, bana ne? Almadım ben.
Ama sen Mustafa'yı direkt eledik. Kanka team olup Mustafa'yı keselim. Penny almış.
Sen nereden görüyorsun?
Map. Kanka gel şu. La bana vurmayın.
Ay pardon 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 pardon. Ya ne pardonu lan? Bizde pardon mu olur?
Ya hile ama ya.
Yo.
Hayır hayır, MKD 74 hile.
Neyse ya, bir tur daha atak sonra bitsin.
Allah. Ah, orta gitti.
Kanka hadi Amber, hadi Amber.
Ya oğlum vurma lan.
Hadi Amber be, hadi Amber be.
Allah.
MK alırsa bu arada hile.
Allah. Ekber Allah. Tamam. Allah. Hayır. Allah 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 Allah. İki roket yedim. Allah Allah.
<laughs> Ya iki raket dedim Allah Allah.
Vurmuyor.
<laughs>
Vurma. Vurma oğlum. Vurma lan.
Yemeyecek bayrak. <laughs> Kanka.
Kanka al hadi.
Oğlum gelsene lan gel.
Dur dur.
La oğlum korkak mısınız nesiniz ya?
Kanka benden bir ulti doldu. Aa doldu.
Kanka korkak mısınız?
Hala buraya geldi.
Kanka sana atıyor.
Sana mı atıyor?
Hayır kendine atıyor.
Aa ben onu bilmiyordum.
Mustafa aksesuar, ay Mustafa aynen aksesuara bas. Turret'ını yok ettim.
Hadi Brock alıyorum.
Kanka herkes Brock alsın.
Bir dakika.
Aksesuarını değiştir. Yıldız gücünü değiştir. Okey.
Ben...
Kanka yalnız alevli ateşi daha güzel olduğunu daha ben anladım şu an.
Aa evet, alevli ateş daha güzel neyse.
Amber gel team olak Amber. Amber gel team olak.
Ya Mete, ben seninle öz arkadaşım. Sen benimle team olasın.
Kanka ben zaten anladım.
Amber!
Ne oldu lan, değmedi mi?
Aha.
Değmesin yağlı boya, değmesin yağlı boya. Kanka team olalım bak, öz arkadaşınım, sınıf arkadaşınım. Sınıf arkadaşınım be çocuk sınıfı.
Öleceğim. Hayır.
Hayır hayır. Ya ama ikili team oldular ya.
Abi.
Kanka bir tur daha.
Kanka çok sarıyor.
Abi ben de alevli ateş var.
Anne bir dakika.
Kanka çok sarıyor ama ya map.
Kanka bir dakika anne. Gel, yapacağım. Yapacağım. Birazdan.
Kanka ben bundan sonra bu.
MKD 74. Gel bak team olak.
Oğlum hayır.
Gel team olak yoksa ölürsün.
Neredesin?
Geldim zaten.
<laughs> Bir de neredesin diyor.
Bye.
Hem geliyor hem neredesin diyor ya.
Allah! Gazlar gelmiş.
Kanka hadi alırsın.
Ay! Hayır. Mete sakın.
Hadi Amber, hadi Amber, hadi Amber.
Neden atmıyorsun
Hadi Amber, hadi Amber. Haydi Amber. Haydi Amber, haydi di. Amber haydi di. Amber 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 haydi di. Amber Amber haydi di.
Ya nasıl ateşim ölmedi o?
Amber, haydi Amber, haydi Amber haydi.
Kanka son el, son el, son el.
Aynen kanka.
Kazanıyor. Kazanan kazanıyor.
Musti bak team olak.
Tamam lan senle team'im, hadi gel.
Amber yanımda doğdu. Musti koş.
Köşedeyim. Sağ üst köşedeyim.
Bir dakika.
Ben de sol üst köşedeyim, yana doğru git.
Gel lan. Gelin lan.
Kanka neredesin?
Yalnız sizin böyle olmanız bana avantaj getiriyor. Aksesuar bastığımda ultim dolacak.
Kanka neredesin?
Kanka. Ben şu an sana troll yaptım, haberin yok.
Sana troll yapmış.
Tamam.
Bana neden ateş ediyorsun? Sana troll yapmış adam.
Mustafa gel. Onu ikide aldım, seni de alırım. Allahu Ekber. Velahu velahu velahu.
Bu gerçekten son el olsun çünkü sen bak.
Aa, <laughs> kamerayı kırdı.
Ama bir el aldın. Bir el aldın. Bu haksızlık gibi bir şey olur.
Tamam hadi bak bir daha. Ağlama hadi, tamam tamam ağlama hadi hadi.
Ben bu sefer bir yani taktik uygulayacağım. İnşallah tutar.
Kanka bir dakika ya, hazır demeyeydiniz. Kanka bir dakika bir dursanız.
Kanka tamam, ben bunda Mete ile kapışırım. Mete gel gel. Birlikte kapışalım.
Ben sağ üstteydim.
La yalan söyleme, sağ üstte ben varım.
Tamam ben geliyorum sağ.
He ben de sol üstteymişim. Allahu Ekber. Musti'yim Musti'yim. La öldürme oğlum, vurma oğlum, vurma vurma vurma.
Mete, where are you?
VTVS MK.
Kanka dur lan, ben bur. Kanka adam ol, adamsan sağ üst köşeye gel, kapışalım.
Oğlum ya ben sol alttaydım geliyorum ya.
E sen de.
Bana eziyet oldu ya.
<laughs>
Ne haber?
Ne diyor senden ne haber?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Tamam bu gerçekten son el.
Normalde ne yapacaktın kanka söyleyeyim mi?
Sığmıyor kamera. Ha, sığdı.
Sen o aksesuarı attığında üstünden zıplayacaktım yapamadın. Sonra yap.
Kanka hadi bakalım. Nooblar sizi bir yeneyim.
Oğlum çöpü açacağım hadi. <laughs> Aa kanka
Musti bak, Mustafa team olak. Mustafa team ola.
Tamam, Amber bana vurduğu için sen de team'im. Gel gel. Sağ üst köşedeyiz. Gel. Gel.
Geliyorum.
Abi sen nasıl bir gıcıksın?
Tamam anne ya son diyorum. Tamam ben kanka ben gidiyorum.
Ye bunu, ye şunu, şunu da yedin mi?
Hadi bay bay.
Oh, oh, yedin mi şunu?
Neyse zaten ben de gidiyorum. Bye.
Ben de gidiyorum, hadi bye. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek